Herkese merhaba arkadaşlar. Seher, Yaman'ın evlenme teklifini kabul etmeli diyorsanız ve ayrıca Yaman ve Seher'in birlikte mutlu olmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yaman Zuhal'i konaktan kovacak mı? Seher, Yaman'ın teklifini kabul edecek mi? Yaman ve Seher'i bekleyen sürpriz ne? Kiraz Ali'yi terk edecek mi? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman en son Seher'e evlenme teklif etmişti. Seher Yaman'ı sevdiği için onun bu teklifini kabul etti. Tabi Yaman teklifini kabul ettiğini görünce dünyalar onun olacak. Bunun üzerine Yaman hemen düğün hazırlıklarına başlayacak. Ardından çiftimiz evlenip çok mutlu olacak. Ama bu haberi Zuhal ve İkbal iyice sinirlenecek. Çünkü Zuhal asla Yaman'ı bırakmaya niyetli değil. Hatta Yaman'ı kaybetmemek için elinden geleni yapacak. İkbal ise Kırımlı mirasını kaybetmenin sinirini yaşayacak. Bu yüzden İkbal tüm kötülüklerine devam edecek. İkbal ve Zuhal düğün gününde bir plan yapacak ve Seher'i öldürmeye çalışacaklar. Büyük ihtimalle Seher vurulacak ama Yaman Seher'e bir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacak. Çünkü Yaman Seher'i canından çok sevmektedir. Yaman'ın çabaları sonucu Seher kurtulacak. Ayrıca onlar ne kadar kötülük yaparsa yapsın Seher ve Yaman'ın birlikteliğine hiçbir zarar gelmeyecek. Tam tersine yaptıkları planlar Yaman ve Seher'i daha da çok yakınlaştıracak. Yani çiftimiz arasındaki bağ gün geçtikçe güçlenecek. Kiraz, Begüm'ün konuşmasından sonra kendisini kötü hissedecek. Bu yüzden Kiraz Ali'den uzak durmaya çalışacak. Eğer Kiraz böyle davranmaya devam ederse bu sefer Ali'yi kaybedecek. Ama Ali Kiraz'ı canından çok seviyor ve asla Kiraz'ı bırakmaya niyetli değil. Şimdilik Ali ve Kiraz arasında bir kırgınlık olsa da sonradan bu sorunun da üstesinden gelecekler. Çünkü ikisi de birbirini canından çok sevmektedir. Peki sizce Yaman Zuhal'e hak ettiği dersi verecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.